Öncelikle selamünaleyküm. TikTok'ta bir hesap var aslında. Bunun adı Tarikat İfşa diye bir ismi var bu şeyin, bu arkadaşın. Şimdi bu arkadaşın yayınladığı şeye bakarsak bu Kadızadeli olduğunu zaten direkt oradaki açıklamasında direkt olarak söylüyor. Şimdi bu Kadızadelerin aslında ne kadar radikal olduğunu, aslında e, radikal diye söyledikleri ehl-i sünnetin yanında ne kadar radikal kaldıklarını orada bu videoda size anlatmaya çalıştım. Öncelikle bunların tarihlerinden başlamak istiyorum. Bunlar nereden çıktı ve neyi reddediyorlar? Bunlar bir kere peygamberden sonra gelen her şey bidattır. Yani senin giydiğin gömlekten tut, işte senin giydiğin pantolona kadar veya kadar veya senin bildiğin kadar bu adamlar her şeye bidat derler. Bunun sebebi nedir? Peygamber Mercedes'e binmedi. Peygamber deveye bindi. E demek ki Mercedes mekruhtur. Biz Mercedes'e binmeyiz diyorlar. Biz uçağa binmeyiz diyorlar ki bunlar nasıl birdir? Şimdi, şimdi, şimdi bunlar ilk defa Hazreti Ali dönemlerinde ortaya çıkmış olan bir fikirdir. Bunlar ilk defa hariciler olarak çıkmıştır ve Hazreti Ali'ye belli bir hüküm vermediğinden dolayı Hazreti Ali'yi tekfir etmişlerdir. Hazreti Ali'yi kafir demişlerdir. Bundan sebep oradan ayrılmışlardır. Gittikleri yerlerde yağmalara başvurdukları için Hazreti Ali, Ali tarafından çoğunluğu katledilmiştir. Bu adamların ilk defa ortaya çıkması harici hareketleriyle olmuştur ve Hazreti Ali gibi bir adam bile tek tek tekfir etmişlerdir. Şimdi neden yanlıştır? Bunların iddialarına göre peygamber ve sünnet dışında herhangi bir şekilde icma ile bir şey yapılamaz. Halbuki ta Muaz bin Cebel Muaz bin Cebel Yemen'e gönderilen bir validir. Sahabi olan bir vali. Hazreti Peygamber döneminde gönderilen bir sahabidir. Şimdi Muaz bin Cebel e, Yemen'e gittikten sonra orada sana bir dava gelirse neye hükmedersin diye Peygamber ona soruyor. O Muaz da Allah'ın kitabı Kur'an ile bir hüküm veririm diyor. Peygamber onda bulamazsan diyor eğer ki yani onda bulamazsan ya Muaz. Muaz da diyor ki Resulullah'ın sünnetiyle. Peygamber onda da bulamazsan Muaz kendi görüşümle içtihad ederim, aklımı kullanırım, bir çözüm üretmekten geri duramam. Bunun üzerine Peygamber, Hazreti Peygamber Muaz'ın göğsüne dokunarak Allah'ın elçisinin elçisini, elçisini Allah'ın elçisinin razı olduğu şeye muvaffak kılan Allah'a hamdolsun. Yani Peygamber bunu tasdik etmiştir. Şimdi bu şeylerin iddialarına göre yani Kadızadelerin, günümüz Kadızadelerin ve haricilerin iddialarına göre biz sünnet-i seniyeye uymuyoruz. Halbuki sünnet bizatihi ortada. Peygamber bile Muaz bin Cebel'e bu şeyi vermiştir. Ki mesela bunun birçok örneği vardır. Hazreti Ömer de teravih namazını farzlaştırmıştır. İşte Hazreti Osman iki kere ezan okunması için e, talimat vermiştir. Bu şekilde yapılarak aslında e, orada içtimai hükümler verilebileceği ve İslam'ın ruhuna dokunmadan içtimai hükümler verilebileceği doğru, e, doğrulanmıştır. Ki bunların Osmanlı Sarayı'na girmesi zaten dördüncü Murat ve Sultan birinci İbrahim gibi devlet idaresinde zayıf olan padişahların dönemine gelmiştir. dördüncü Murat evet devlet idaresinde gayet sağlam bir padişah olmasına rağmen geri kalan ulemaya karşı bir güç kazanmak için ve halkı baskı altında tutabilmek için, çünkü o dönem kıraathaneler biliyorsunuz ki bir fitne yuvasına dönmüştür. Bunun önüne geçmek için Kazadeleri kullanmıştır. Çünkü hem ulema ona karşı hem de halk ona karşı bir fetva yayınlayamıyor. O yüzden de yapacağı tek şey Kadızadelerden fetva al- almak olacaktı ve bu işi o şekilde yürütmüştü. Bu arkadaşın birçok konuda şu şekilde düşünüyor yani. Şimdi Kadızadelerin zaten ortaya çıkışını anlattığım gibi, size söylediğim gibi de bunlar şeyden gelmiş olan, yani taşradan gelmiş olan adamlar. Mesela gelmiş e, şeye İstanbul'a, görmüş ki adam sokakta kahve içiyor. Ya bu kahveyi ben bilmiyorum. Bunu ben e, köy hocamdan dinledim ki kahve diye bir şey yok. Peygamber kahve diye bir şey bilmiyor. O zaman İstanbul halkı sapıtmıştır ve haramdadır, kafirlerdir fikrine varıyorlar. Bir de bunlar birkaç tane böyle sapkın imamın da etrafında birleşince artık tam bir şey haline gelmeye başladılar. Tam bir böyle birlik haline gelmeye başladılar. Sokak, Osmanlı'da sokak kavgaları çıkarmaya başladılar. Tabii bu şeyler arasında, Osmanlı halkı arasında sokak kavgaları çıkarmaya başladılar bunlar. İşte bunlar kafirdir, bunlar kahve içiyor, sigara içiyor, sigara içmesi haramdır. Ee, tabii sigara hala şey yapılan bir şeydir. Bu, bu zamanda bile hala tartışılan bir konudur ama kahve gibi mubah sayılan bir şeyin e, aslında dördüncü Murat tarafından yasaklanması siyasi bir vakadır. Asla dini bir vaka değildir. Böylece zaten dini kendileri kendileri şekil vermeye başlamışlardır. Sanki Hazreti Ali gibi bir adam o konuda o Fıkhi hükümlerde onlar gibi bilmiyor, onlardan daha iyi bilmiyormuş gibi Hazreti Ali'yi dahi tekfir eden bir zihniyettir. İmam-ı Birgivi'yi şey seçerler. Tabi İmam Birgivi'nin bazı konulardaki konuşmalarını, bazı konulardaki şeylerini kendilerine devletin bozulmasına karşı ahlaki bir duruş sergilemesi, işte rüşvete ve haksızlığa karşı çıkması, bunları alıp direkt İmam Birgivi kendilerine şey yani böyle başbuğ etmişlerdir. Bu adamlar o konuda da zaten çok sapık olduklarını göstermişlerdir. Peki bu arkadaş ne yapıyor? Bu arkadaşın yaptığı şey de gayet basit aslında. Geliyor böyle e, tasavvufçu alimlerimize veya kendi alimlerimize değer verdiğimiz şahsiyetlerin videolarını kesiyor, oraya atıyor. Zaten bir anda bir yükseklik kazanıyor. Çünkü halkın içinde de öyle bir şey var. Halk da e, o şeylere karşı olduğu için mesela halkın çoğu teravih namazına gitmek istemez. <laughs> Bu yüzden de bu arkadaş gerçekten de mesela Müseyleme dahi içkiyi falan helal kılmıştır. İşte namazların, Allah'ın namaza ihtiyacı olmadığını söylemiştir. Halbuki zaten olayın ihtiyaçla bile alakası yok namaz olayının. Bu şekilde savunmalar yaparak kendisine taraftar toplamıştır. Bu Kadızadeliler de o şekilde kendilerine taraftar toplarlar. Yani bir şeylerden e, insanları münezzeh kılarlar. Minarenin varlığı bile onlar için bir bidattir yani. Sadece bu sözü söyleyeyim. Bir de bu arkadaşın olayı o kadar. Son, son olarak da Kadızadeliler olarak Kur'an ve sünnet olmayan her şey sapıklıktır diyorlar tabi. Osmanlı Devleti'nde bilimin ve fenni, pozitif ilimlerin, müsbet ilimlerin medrese medrese eğitimlerinden çıkmasının tek sebebi, sebebi vardır. Bu da Kadızadelilerdir. İşte bilim dediğimiz şeyin aslında kötü bir şey olduğunu, bilim dediğimiz şeyin e, çok farklı bir şey olduğunu, peygamber devrede böyle bir şeyin olmadığını, böyle bir şeye asla ihtiyaç duymayacağını söyleyerek aslında direkt Allah'ın ilimlerini de reddetmişlerdir. Bunun dışında bu adamlar tabi sapıktır. Harici olan takımlardır. Bir de işte Müslümanların direkt karşısına çıkamazlar. Böyle saçma sapan TikTok hesapları açıp yüz binlerce takipçi kazanabiliyorlar ama. Çünkü kendi fikirlerini direkt söylemiyorlar. Kadızadeli bir de o da Sultan dördüncü Murat'ın şeyini koyarlar. Halbuki Sultan dördüncü Murat onları siyasi olarak kullanmak zorunda kalmıştır. Bu aslında Yıldırım Beyazıt'ın Ankara Savaşı'na Sırpları götürmesi gibi bir meseledir. Yani çok da öyle düşünülecek bir mesele değildir.